Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İşte Y S K'nın depremzede formülü. Erdoğan tarih için karar aldık deyip talimat verdi. Yaşanan deprem felaketi sonrası seçim tartışmaları devam ederken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dört Mayıs'ta seçimlerin yapılması yönünde çalışmaların başlatılması talimatı verdiği öğrenildi. Edinilen bilgilere göre, önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kampanyasını yürüten ekip ve parti yönetimiyle yaptığı toplantıda seçim hazırlıkları masaya yatırıldı. Deprem nedeniyle seçimlerin on sekiz Haziran'a bırakılması önerilerine rağmen Erdoğan'ın on dört Mayıs tarihinde kararlı olduğu öğrenildi. Erdoğan'ın bir karar aldık uygulayalım dediği ifade edildi. Depremin etkilediği on bir ilde seçimlerin yönetimiyle ilgili teknik detaylar da görüşüldü. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konuda alması gereken tedbirler olduğu belirtildi. Y S K'nın önümüzdeki günlerde konteyner ve çadırlarda barınan seçmenler için nasıl sandık kurulacağına yönelik teknik hazırlıkları tamamlayacağı öğrenildi. Depremzede seçmenlerle ilgili listelerin güncellenmesi ve seçmen kütüklerine yönelik İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ile koordinasyon içinde bir çalışma yürütülecek. Y S K'nın seçim sürecinin yönetilmesine yönelik bir dizi yeni karar alacağı, seçim takvimi açıklandıktan sonra bu kararların hızlıca yayınlanacağı ifade ediliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.